Zaman yitik, sanki hiç yaşanmamış. Bu mekan ne ilk ne son durak. Karşıda çifte minareye bak. Taşı işleyen nakkaş, hem Selçuklu hem Dadaş. Burada mevsim ikimizden biri. Biz marifetnameyle bir akşamı yaprak yaprak çevirip geceye ferman açtık. Okuduk dudakla el arası tartıp her sözü bir bir, sonra darasını düştük. Ve biz ölümden çok zulmü gördük. Biz Erzurum'da 33 kişiydik. Gece oltu taşıdır işlenir ve tespihe dönüşür zaman. Geçer parmak uçlarımızdan. Sonra ağırlanır toprak yüze dökerek hüznü. Hırkasına bürünmüş bir derviş suskunluğunda gelir kış. Burada mevsim ikimizden biri. Bir de kadınlarımız, yüzleri kavruk, gözleri iri. Konuşunca gök, susunca toprak. Gülü türküleyip akşam sabah. Oturup evlerinde onlar acıyı kilim gibi dokudular. Biz onları çocuklarımıza sıla, kendimize gurbet bilip çiçeği burnunda bıraktık. Biz ceylanı vurulmuş dağdık. Kar iner isyan gibi çabuk, ölüm gibi sessiz ve dakik. Palandöken, kolları gürgen, gözleri çiğdem, göğsü kekik. Ve biz ölümden çok zulmü gördük. Palandöken hem yassı hem dik. Bir sabah kepenkleri kar tipisi gibi indirip birden, öpüp yüzünü toprağın ağır ve derin, bir günü isyana böyle çevirdik. Kar, Palandökenin börkü, bundan gayrısını giymedik, giymeyeceğiz dedik. Ve bu söz üzere başımızı göğe, sakalımızı yere, boynumuzu ipe verdik. Biz Erzurum'da 33 kişiydik. Şimdi onlarsız bu toprak, acıdan kıraç, hüzünden çorak. Kışın dertli, yazın emrah ve mevsim ikimizden biri. Biz Erzurum'da 33 kişiydik.